Arkadaşlar şimdi de bir kertenkele video.
Bak burada burada burada. Şurada. İki tane. Bir tane. Burası kaynıyor lan.
Kaynıyor arkadaşlar. Seda'nın dediği gibi burada çok var.
Kaynıyor. Ses çıkarmayın çok.
Ya bence video bırakalım ya.
Ya bir de videonun kaydını durdur, ben giderim ya.
Hayır. Niye?
Vallahi.
Evet arkadaşlar parkları çekeceğiz. Orada bir tane parkımız var. Yakınlaştırayım. Evet arkadaşlar. Oh. Evet arkadaşlar yürüyoruz, ilerliyoruz. Wow. Hadi. Hadi bir ben ve Mustafa yukarı.
Ya haydi. Öbür parka gidiyor.
Evet. Evet. Hem parkta da biraz oynarız. Evet arkadaşlar saçım çok kötü olmuş değil mi ya? Evet. Evet şurada parklarımız var. Evet arkadaşlar şimdi Ma Güya Mustafa Bey'i takip ediyoruz. Evet. Evet. Çeşme de şu anda. Çeşme keyfi nasıl? Ben de yıkayacağım elimi ya. Ay.
Seda'yla fantazi vlog. Seda'yla fantazi vlog.
<laughs> Vallahi ya. Evet arkadaşlar. Ben bayağı kayıyorum yalnız burada.
Aa bura karınca yuvası.
Çimenle. Aa hadi.
Hamza gel onunla karınca yuvası.
He ana kraliçe var mıdır lan burada?
Allah baba baba şuraya bak, karınca kaynıyor.
Evet arkadaşlar şimdi ben birazcık büyüteyim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Ulan gelin burada karınca yuvası var.
Hadi gelin kara karınca. Kara karınca.
Bunlar var ya saldırıyor biliyor musunuz? He. Benim ayağıma sokmuşlardı. En fazla geberirsin yani başka.
Evet arkadaşlar.
Kertenkele yine.
Hani.
Taşların arasında kado gelin.
Ya of kertenkele avını zaten çektik diğer bölümde. Burada arkadaşlar bu bizim ikinci bölümümüz. Diğer T R T Park birinci bölümüne bakarsanız bulabilirsiniz. Aynı kişiler. Sadece farklı şeyler yaptık. Şimdi diğer parkımızı sizler için çekeceğiz.
Senin deli cesaretli kardeşi kertenkeleyi avucuna almış geziyor daha.
Kim?
Gülrana. Arkadaşlar parka gir. Mustafa parka giren sen ilk ol.
Gelin maymuncuk.
Heh.
Bunu çekelim. Maymuncuklara gelin.
Tamam. Dur ben yukarıdan sadece